Gidince anladım aşkın yalanmış. Bu yalan kalbimi yaktı sevgilim. Bir tahta masada adımız kalmış. Görünce gözyaşım aktı sevgilim. Katlanırdım bil ki en derin yasa. Kolunda yabancı biri olmasa, ayağı kırılmış o tahta masa, senden çok vefalı çıktı sevgilim.
Bir kere pişmanlık bile duymadan, o vefasız kalbin hiç sızlamadan, yaşadın ellerden farkın olmadan, sensiz yaşamayı öğrettin bana. Bir kere pişmanlık bile duymadan, o vefasız kalbin hiç sızlamadan, yaşadın ellerden farkın olmadan, sensiz yaşamayı öğrettin bana. Öğrettin bana.